Yüzlerce, binlerce yaralı insan ve hayatta asla unutmayacağımız, hayat boyunca unutmayacağımız şehitlerimizi, gazilerimizi verdik. Bugünlere kolay gelmedik. O günleri asla unutmayacağız. Bu sebeple şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Rabbim bu devlete, bu halka, bu millete ve İslam coğrafyasına her daim başarılar nasip eylesin. Devletimizin başı sağ olsun. Halkımızın, milletimizin başı sağ olsun. İslam devletlerinin, Müslüman coğrafyasının başı sağ olsun. Allah bir daha bu günleri bize yaşatmasın. Amin! Asla bölemeyeceksiniz. Yıldıramayacaksınız. Bu devleti bölemeyeceksiniz. Hiçbir surette bize diz çöktüremeyeceksiniz. Tüm dünya birleşse, neler yapılırsa yapılsın, Türk devletine, bu son kaleye asla diz çöktüremeyeceksiniz. Biz buralarda olduğumuz sürece Osmanlı'nın torunları bu devleti asla yalnız ve sahipsiz bırakmayacak. Elimizden geldiğince ömrümüz tükenircesine kanımızın son damlasına kadar bu devleti savunacak ve müdafaa edeceğiz. Tekbir! Tekbir! Tekbir!